Merhaba, ben Kudret Aydın. Amesia Gıda'da gıda mühendisi olarak çalışıyorum. Amasya bölgesinde kırsal alanda üretim yapan kadınların pazarda yer bulabilmeleri için Merzifon Halk Eğitim Merkezi ile ortaklaşa düzenlediğimiz gıda üretiminde kırsal kesim kadınlarının rolünün artırılması projesiyle 6 ay boyunca ücretsiz eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerde süt ve süt ürünleri, et ve et ürünleri, reçel marmelat grubu, unlu mamuller gruplarında üretim noktalarında dikkat etmeleri gereken konular hakkında bilgiler vermektir. Bu eğitimlerimize tereyağı üretimi eğitimleriyle başladık. Amasya bölgesindeki kırsaldaki kadınlara tereyağı üretimindeki kalite standartlarını arttırmak amacıyla tereyağı üretim eğitimlerimizi teorik ve uygulamalı olarak devam etmekteyiz. Bu eğitimlerin sonunda projede başarılı olan kadınlara Halk Eğitim tarafından Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikalar veriyoruz. Kırsaldaki kadınların yüksek kalite standartlarında ürün elde ederek pazar paylarının arttırılmasını hedefliyoruz.